Amerika sonunda Türkiye başkanlık seçimlerindeki adayını ilan etti. O kişi Jeremy Rifkin. Türkiye'yi bölmek için Erdoğan'ın karşısındaki gerçek rakip o olacak. Jeremy Rifkin, dünya siyasetinde çok önemli bir. Avrupa'nın ekonomisini 20 yıldır o yönetiyor. Gelin başlayalım ve görelim. Geçtiğimiz günlerde Türkiye muhalefeti ve CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Jeremy Rifkin'i danışman olarak atama kararı ilan etti. Görüyorsunuz CHP onun için tanıtım toplantısı yaptı. Jeremy Rifkin de internet üzerinden katıldı. Gelin Jeremy Rifkin'in önemini ve gücünü anlayalım. Gelin Jeremy Rifkin'i bir de Yahudi soyacı Civ H. üzerinden tanıyalım. Bu kitapta da Jeremy Rifkin, genetik, gıda, elbise, ekonomi vesaireyle insanlığı hizaya sokması gerektiğine inanmakta. Yani önemli bir kitap. Tabi gat kelimesini Arapça ya da Türkçe Allah diye tercüme etmek yanlış. Buradaki gat kelimesi belirsiz. Genellikle ilah anlamında. Batıni ya da gnostik cemiyetler, mesela masonlar, bunlar ilah dediklerinde biz Müslümanlar Allah'ı kastediyorlar sanıyoruz. Ama ilah kelimesiyle şeytanı yani iblisi kasteden batıni, gnostik cemiyetler var. Yani bunlar ilah derken Müslümanın ya da Hristiyan'ın sandığından başka bir şeyi kastediyorlar. Nitekim Amerika'da şeytana tapılan kiliseler var. Onlara kime taptıklarını sorsan şeytana derler. Çünkü onların ilahı o. Bunların kendine özel halleri var. İslam tarihinde de bunun örnekleri var. Mutasavvıf Hallacı Mansur'un şiirlerini okursanız, iblisi yücelttiğini görürsünüz. Erdoğan zaten ters. Görüyorsunuz öyle değil mi? Erdoğan bir ayağını İslami tarafta tutmaya çalışıyor. Et İslam'da helal. Bilim diyor ki süt sağlığa yararlı. Abi biz Amerikalı olarak süt ve et zararlı diyoruz. Erdoğan, Rabbimiz insanı ve onun yemesi için bitkileri ve hayvanları yarattı diyor. Rabbimiz diyorsan bizzat sen çevreye zararlısın diyorlar. Jeremy Rifkin'in siyaseti şu anda Hollanda'da da fiilen uygulanıyor. 3000 inek çiftliğini kapatmaya karar verdiler. Size et de yok, süt de. Amerikalı Fox News kanalı, Hollanda hükümeti Avrupa Birliği kararına binaen 3000 bin inek çiftliğini zorla kapatmaya karar verdi. Bu kapattıkları inek çiftlikleri dediklerine göre çevreye zararlıymış. Yani onlar öyle diyor. Hükümet belli bir fiyattan zorla satın alacak ve belli de bir süre verdiler. O vakte kadar sattın sattın yoksa bedava zorla alınacak. Hollanda ayağa kalktı. Ama oranın Kılıçdaroğlu ve Ekrem'e olan Yeşiller Partisi hükümeti zorla bastırdı. Gelin de protestocuları görelim. Protestocuların traktörlerine bakın. 6 ay bekleyin. Aynı şeyleri Türkiye'de de göreceksiniz. Deniz Baykal'ı düşürürüz. Deniz Baykal'la sıkıntınız ne? Adam tam layık, içki içiyor vesaire. Baykal'ın problemi Türk olması. Türk ne kadar bozulursa bozulsun, isterse dinsiz olsun, Türk olarak kalır. Çocuğu olur, ismini Muhammed, Ahmet, Mahmut vesaire koyar, dinsiz bile olsa. Dinsiz adam ölünce çocukları cenazesini camiye getirir. Namazını kılar, Ya Rabbi rahmet et der. Belki son nefeste kelime-i şehadet getirir. Yani Amerika Deniz Baykal'ı gerçek bir layık olarak görmüyor. O kendisinin layık ve solcu olduğuna inanıyor. Ama Amerika ona sahte solcu, sahte layık olarak bakıyor. Anlıyoruz ki Amerika'nın Türkiye için iki planı var. Birincisi Erdoğan'ı düşürmek, protesto, darbe, ekonomik kriz vesaire her yolla olursa olur. Şimdiye kadar olmadı. O zaman seçim yoluyla düşürelim. Muhalefeti değiştirelim. Kontrolümüzdeki muhalefetle seçimleri kazanıp Türkiye'de de başa gelelim dediler. Amerika zaten 2005'te Türkiye'de solcu 10 Aralık hareketini kurmuştu. Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde bir grup komünist Amerika dedi ki, komünist parti kursanız Türk halkı komünizmi kabullenmez. Sonra sizler Türk toplumunda karşılığı olmayan tiplersiniz. Sizin büyük bir tabela altında siyasete girmeniz lazım. O tabelada Atatürk'ün partisi. Çünkü Atatürk, Türk Kurtuluş Savaşı'nın kumandanı. Gerçi Kılıçdaroğlu vesaire sizler ondan nefret edersiniz ama fotoğrafını kullanın. Onları CHP'ye Amerika sokmuştu. Sonra Deniz Baykal'ı düşürüp bunları başa geçirdi. Amerika bunları partide yükseltmeyi nasıl başardı? Benim bu konularda tecrübem var. Amerika'nın Türk ekonomisinde dev bir payı var. Ya bizzat buradaki Amerikan şirketleriyle ya da Amerikan şirketleriyle çalışan iş adamlarıyla yaptı. Mesela partiye para lazım olur, Deniz Baykal bulamaz.